Kapat gözlerini, kapat. Ah yavrularım benim. Ah kuzularım. Kim bilir şimdi nerededirler, nasıldırlar.
Ben şimdi kız verdim, kız aldım onlardan. Onların kızı sorunlu çıktı. 10 ay sonra çocuk bıraktı, kaçtı buradan kaçtı. Başka ilçeye gitti, ile gitti. Orada kendine ev tuttu, boşanma davasını açtı. Bu sırada bunlar geldi, tehditlere başladılar. Ben de gittim karakola. Dedim ki bunlar bizi tehdit ediyor. İfademi verdim, uzaklaştırma aldım evimden. Sonra ondan sonra çocuk gittikten sonra benim kızıma yüklenmeye başlamışlar. Benim kızımın da çocuğu var. Babanı vuracağım, kardeşini vuracağım, abini vuracağım, bu gibi sözlere benim kızım da dayanamamış. İki gün önce o da evi terk etmek zorunda almış çocuğunu, o da abisinin yanına gidiyor. Şehir dışına. Otobüse biniyor gidiyor. Sabahsı oldu. Biz sabahleyin oğlumla beraber işe gidecektik. Arabanın yanına pusu atmış. Tehditleri çok yaptılar. Kızınızı, abini vuracağım, babanı vuracağım. Benim engelli oğlumla beraber işe gidiyorum. Pusu atıyorlar.
Yaralı şu anda bir ayağı. Arabanın kontağını açmaya gidiyordum. Tam arabayı yanına varırken karşı sokağa arabasını park etmiş. Arabası bulundu, şirket arabası. Arabayı park ediyor, arabasından çıkıyor, mermi yağdırdı. 4-5 tane bana sıktı, bana tutturamadı. Ben ayaklarımı falan kaldırdım ama engelli oğlumun bu şansı olmadığı için her attığı mermi iki tane de ona sıktı. Biri kalçadan girdi, biri arkadan girdi. Biri ameliyetle çıktı. Benim engelli oğlumdan ne istedi bu insanlar? Benim engelli oğlum şimdi iki ayağı da sakat kalırsa ben ne yapacağım? Bir ayağı sakat, öbür ayağını da sakatlarsalar ne yapacağım ben? Adaleti istiyoruz. Adalet, adalet yani.